Efendim hepinize merhabalar. Kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz. Hem genç kızlarımızı hem de evindeki eski ürünleri tekrardan canlandırmak isteyenleri ekran başına davet ediyorum. Muhtemelen son cümlemi çok fazla anlamadınız ama firma sahibimiz Öznur Hanım şimdi anlatacak. Yanımızda hem Öznur Hanım hem de eşi Kerem Bey var. Bugün bana ikisi eşlik edecek. Öncelikle ikiniz de programımıza hoş geldiniz. Biz sizleri kısaca tanıyalım, sonra merak ettiğim her şeyi sizlere sorayım.
Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ediyorum.
İsmim Öznur Öztürk.
Sizleri de tanıyalım.
Kerem Öztürk.
Çok güzel. Maşallah çok tatlı bir çiftsiniz öncelikle. Onu belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Öznur Hanım, benim dikkatimi çeken çok şey var.
Teşekkür ederiz.
Bu klasik çeyiz evi değil.
Değil.
Burada benim şimdi şöyle şunu bırakıyorum. Başta gelir gelmez gözümüze çarpan şeylerden birisi, size vereyim şunları şöyle. Bunların ne olduğunu bir bana anlatabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz siz burada?
Bunlar bizim büyüklerimizin sandıklarından çıkan değerler. Bunları kaneviçeleri seccadelerimizde, yatak örtülerimizde, evet, pikelerde, havlu kenarlarına değerlendiriyoruz.
Bu şekilde değil mi? Bu havluları da aynı şekilde. Yani eski ürünlerimizi biz getiriyoruz. Bu kaneviçeler tabii ki de el emeği.
Evet, evet,
Büyüklerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz bunları yapıyorlar. Bizler de bunları atmak istemediğimiz zaman, kıyamadığımız zamanlarda size getiriyoruz.
evet, evet.
Geri dönüştürüyoruz.
Biz de bir emek vererek daha kullanılır bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Peki şimdi ben bir müşteri olarak geldim. Dedim ki Öznur Hanım, bende böyle bir şey var. Bunu ne yapabiliriz? Bu yönlendirmeyi burada siz mi yapıyorsunuz yoksa müşterileriniz ise ben yastık kılıfı istiyorum, ben havlu istiyorum, ben seccade istiyorum gibi şeyler mi söylüyor?
Öyle yapan müşterilerimiz de var ama çoğunlukla bana bırakıyorlar.
Zevkinize güveniyorlar o zaman.
Gönderiyorlar, evet, zevkime güveniyorlar sağ olsunlar. Gönderiyorlar, bunlar ne güzel olursa o şekilde değerlendirin diyorlar, yapıyoruz.
Peki böyle bir şey yapmak aklınıza nereden geldi? Onu merak ediyorum deminden de. Röportajı bekledim sormak için.
Önce anne mesleği. Annemle beraber yapıyorduk. Sonra zaman ilerledikçe talepler neyi istiyorsa, neye yöneliyorsa, evet, ona göre biz de yol aldık.
Değişiyor tabii. Çok güzel. Siz de eşinize aynı zamanda yardım ediyorsunuz burada, değil mi?
Evet, doğrudur.
Çok güzel. Allah bağışlasın hepinizi gerçekten. Bir de iki tane de çocukları varmış. Çok hepsine buradan da selamlarımızı iletelim.
Evet,
Şimdi arkamızda bizim aynı zamanda burada hem masa örtülerimiz var, runnerlarımız zaten çok popüler oldu son 3-4 sene içerisinde.
evet, evet.
Hem de şu nedir, o kadar şık duruyor ki.
Bu da dertsiz masa örtüsü olarak leke tutmaz.
Dertsiz masa örtüsü nedir? Önce bu onu öğrenelim.
<laughs> Leke tutmaz. Üzerine yemek yiyebiliriz.
Benlik.
Şu şekilde etrafına da.
Bunları...
Bunlar da kaneviçe değerlendirme eski bir masa örtüsüydü. Kestik motiflerini.
Ha, masa örtüsü de mi eski? Yok, bu değil.
Hayır, üzerindeki kaneviçeler.
Bu üzerindekiler.
<laughs> Üzerindeki kaneviçeler eski bir masa örtüsüydü. Yeni tekrar düzelttik.
Yaptınız. Gerçekten çok güzel. Bir de şimdi etrafa da şu şekilde bakıyoruz. Bir ton kumaşımız var bizlerin burada.
Evet.
Farklı olarak bunlar haricinde neler yapıyoruz? Burada bizlerin Bohçası da var.
Evet, hem bohça hem hurç şeklinde.
Hı hı. Bu hurcu kullanabiliyoruz sonra.
Bu bir nişan bohçası, evet bu bir nişan bohçası.
Evet.
Nişan bohçası olarak hazır ediyoruz. Sonradan istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Kazaklarınızı koyarsınız, kaldırırsınız.
Bu şey yatak altlarını, baza altlarına saklıyoruz, <laughs> hurç arıyoruz.
Baza altı. Evet, baza altı.
Çeyizden kalanlarla zaten onları tekrar yapabiliyoruz. Bir de ekstra olarak şunları da bayıldım.
Nevresim takımlarımız, evet.
Yani gerçekten o kadar güzel ki. Ben burada şunu fark ettim Öznur Hanım, şunu belirtmek istiyorum. Bu eski geleneksel şeylerden çıkıyoruz. Modern çağa ayak uydurarak geçmişi de yanımızda taşıyoruz, değil mi?
Modern, evet, evet. Evet. Hem ütüye gelen kumaşlarımızla, penye pamuk saten kumaşlarımızı kullanıyoruz. Hem daha göze hitap eden kumaşlarımız kullanılır.
Çok güzel.
Evet, kullanılır olması bizim için önemli.
Şimdi ben son olarak size şunu sormak istiyorum. Ben bunlardan getirdim size. Dedim ki mesela seccade istiyorum ya da bir nevresim takımının üstüne işlenmesini istiyorum. Ben bunu kaç gün içerisinde sizden geri teslim alabilirim?
Şimdi 2-3 gün içinde veremiyorum.
Ortalama. Hı hı.
Bir 15 günlük süre veriyorum yoğunluğuma bağlı. Yazın daha yoğun oluyoruz. Ama kışın bu süre düşüyor.
Evlilik dönemi şimdi yaza doğru geldiği zaman herkes tabii bir evleniyor.
Evet, evet. Bir 15 gün süre veriyoruz ama.
15 gün de aslında bakıldığı zaman el emeği olduğu için kısa bir süreç.
Evet, evet, evet.
Yani güzel bir şey çıkmasını tabii ki de bekliyorsanız o süreleri bekleyeceksiniz. Ben ikinize de çok teşekkür ederim. Çok keyifli, tatlı bir röportaj gerçekleştirdik.
Biz teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Son olarak birkaç cümle söylemek ister misiniz? Direkt kapatalım mı?
Bütün sandıktakileri bekleriz.
Gerçekten çok iyiydi. Bu tam buralık bir şey. Sandıkta kalmasın.
Evet.
Gelin evinizde tekrar canlansın.
Hepsini değerlendirelim.
Evet, değerlendirmek istediğiniz bütün ürünleri getirebiliyorsunuz buraya. Gerçekten ben de çok beğendim. Şimdi tek tek yine oturup hepsini inceleyeceğim. Sizler bizleri izlemeye devam edin. Bakalım şimdiki rotamız neresi?